Performans Bisiklet YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Performans Bisiklet'ten Seyfettin Beker. Bugün sizler için 100 TL'ye alınabilecek en güçlü ışığı inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce sizden ufak bir isteğim olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, isteklerinizi ve de şikayetlerinizi aşağıdaki yorum kısmında belirtmeyi unutmayınız diyorum. Ve de hemen incelememize kutuyu açarak başlıyorum. Gayet pratik bir kutumuz var. Şöyle altlardan ve de yanlardan açıyorum. Şöyle. Kutu içeriğinden bir adet ışığımızın kendisi, bir adet bisikletimizin gidonuna takmak için aparatımız ve de bir adet micro USB şarj kablomuz çıkıyor. Bunu telefonlarımızın yanında bulunan şarj adaptörüyle veya bilgisayarlarımızın yanında bulunan micro USB çıkışlarından şarj edebilirsiniz ışığımızı. Hemen bunu da şöyle koyayım hemen kenara. Hemen aparatla başlayalım. Aparatımız gayet pratik, vidalı bir aparat. Şöyle hemen açayım. Ve de içeriğin hemen içinde bulunan iki adet lastiğimiz bulunuyor. Bunlar da gidonunuzun kalınlığına veya inceliğine göre kullanacağınız lastikler. Aparatımızın üzerine ışığın nasıl takılıp çıkartıldığını göstereyim hemen. Şöyle. Şöyle raylı bir sistemi var. Direkt şu şekilde. Şöyle tık diye sesi duyuyoruz. Şu şekilde çıkmıyor zaten. Şuradaki tırnağa basıyoruz ve de kolaylıkla çıkıyor. Aparatı da şu şekilde iyice sağlamlaştırıp vidasını şöyle kenara koydum. Işığın kendi özelliklerine değinecek olursam direkt modlarına geçmek istiyorum. Şöyle birinci basışımda %100 güçte yanıyor. İkinci basışımda %70 güçte, üçüncü basışta %50, dördüncü basışta ise %25 güçte yanmakta. Bir daha bastığımda flaşör moduna geçiyor. Bir kez daha bastığımda yine %100 moduna geçer. Yani yeniden döngüye başlıyor. Yine basılı tuttuğum zaman da kapanıyor. Başka bir özelliğine değinecek olursak IP44 sertifikasına sahip. Daha doğrusu su geçirmezlik konusunda IP44 sertifikasına sahip. Piline değinecek olursam üzerinde 3.7 volt 2000 mAh gücünde pili bulunmakta. LED'lerimiz ise 3 watt değerinde beyaz LED'lere sahip. Ve de toplam gücümüz ise şu şekilde, yanlış oldu aynen, 300 lümen gücüne sahip.
Anlatacağım özellikler bu kadar. Açıklama kısmında bırakacağım Performans Bisiklet'in web sitesine giderek oradan yine ürünün kendisini bulabilirsiniz. Aynı şekilde sahibinden.com'daki dükkanımıza da gittiğiniz zaman aynı şekilde ışığın kendisini bulabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir yanlışımız, bir kusurumuz olduysa affola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.
Oh.